Burada yaşayan insanların yazlıkları var ama ikametleri burada değil.
İmkanım olsa ikametgahımı da buraya alır, burada yaşamak isterim.
Evimi bir kişiye daha açıp ikametgahını alsın diye bekliyorum.
İnsanlarımızı, Çeşme'yi sevenleri, Çeşme'ye gönül verenleri hemşerimiz olmaya davet ediyoruz. Birinci ikametgahlarını Çeşme'ye almaya davet ediyoruz. Bu şekilde Çeşme'ye ve kendi yaşamlarına büyük katkıları olacak.